Macaristan'ın başkenti Budapeşte, her yıl milyonlarca turistin ilgisini çeken canlı ve büyüleyici bir destinasyondur. Çarpıcı mimarisi, zengin tarihi ve canlı kültürüyle tanınan Budapeşte, eski dünyanın cazibesi ile modernliğin eşsiz bir birleşimini sunuyor. İster Budapeşte'ye bir gezi planlıyor olun, ister sadece çarpıcı görseller aracılığıyla bir sonraki seyahatiniz için ilham arıyor olun, Budapeşte'yi drone ile keşfetmek, bu büyüleyici şehrin özünü yakalayan nefes kesici bir perspektif sağlayacaktır. Budapeşte'nin yukarıdan manzaraları gerçekten nefes kesici. Şehir, Macaristan Parlamento Binası, Buda Kalesi ve Aziz Stephen Bazilikası gibi ikonik simge yapılarla bezeli etkileyici bir panoramaya sahiptir. Tuna Nehri şehri, her biri kendine özgü bir çekiciliğe sahip olan Buda ve Peşte olmak üzere iki kısma ayırır. Son yıllarda Budapeşte, çeşitli cazibe merkezleri ve eğlence mekanları nedeniyle popüler bir turizm merkezi haline geldi. Ziyaretçiler Macaristan'ın zengin kültürel mirasına dalmak için çok sayıda müzeyi, sanat galerisini ve tarihi mekanı ziyaret edebilir. Tarih ve kültürle ilgilenenler için Budapeşte, Macar sanatı ve eserlerinin sergilendiği çok sayıda müze ve galeri sunmaktadır. Macaristan Ulusal Müzesi ve Güzel Sanatlar Müzesi tarih meraklılarının mutlaka görmesi gereken yerlerdir. Son yıllarda Budapeşte, çeşitli mutfak ortamıyla gelişen bir gastronomi merkezi olarak tanındı. Gulaş gibi geleneksel Macar yemeklerinden popüler restoranlarda servis edilen uluslararası yemeklere kadar yemek severler seçim yapmakta zorlanacak. İster tarihi yerleri keşfediyor olun, ister yerel lezzetlerin tadını çıkarıyor olun, Budapeşte unutulmaz bir seyahat deneyimi vaat ediyor. Davetkar atmosferi ve sıcakkanlı yerel halkı sayesinde pek çok gezginin bu harika şehirden övgüyle bahsetmesi şaşırtıcı değil.